İşte Analiz programı olarak Samsun'da Verim Asansör'e konuk olduk ve yanımızda Mehmet Bey var. Mehmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Verim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında meslek hayatıma başladım. doksan sekiz yılında iş yerimizi kurduk. Asansör üretim, pazarlama ve çeşitli imalatlarını yapıyoruz. Yurt içi ve yurt dışında çeşitli firmalarla çalışıp mesleğimizi yürütüyoruz.
Şirketinizin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Şirketimiz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında küçük bir yirmi metrekarelik bir ofisle başladı. Şu anda kendi mülkünde iki bin metrekare civarı kapalı bir alanda çalışan, kendi öz sermayesiyle büyüyen, yurt içi ve yurt dışı pazarında bilinirliği yüksek olan, yaptığı ürünlerde ardından söz ettiren, hedefleri olan bir firmamız.
Hizmet alanlarınız nelerdir?
Hizmet alanlarımız asansör montaj firmalarına ürün tedariği yapıyoruz. Bazı ürünlerimizin imalatını kendimiz yapıyoruz. Elektronik kumanda pano sistemlerini yapıyoruz. Kabin imalatını yapıyoruz. Diğer malzemeleri de toptan alıp paket asansör haline getirip yurt içi ve yurt dışı pazarına satışını gerçekleştiriyoruz.
Hangi bölgelere hizmet veriyorsunuz?
Biz bütün Türkiye'ye hizmet veriyoruz. Yurt dışında da yedi sekiz ülkeye doğrudan ve dolaylı yoldan ihracatımız var.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Biz yaptığımız işin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ama teknolojiyi takip ediyoruz. Bu gibi gerekli altyapımızı hazırlamaya çalışıyoruz. Belgelerini olsun, yaptığımız ürünlerdeki geri dönüş feedbacklerini alıp daha iyi bir hizmet vermek için elimizden geldiğince çaba gösteriyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.